Torosları aştıktan sonra verimli ovaları binbir çeşit ürünleriyle mest olur, tarihi camileri ve bedestenleriyle şahitlik edersiniz geçmişe. Coşkun sularında serinler, doğasının gölgesinde dinlenirsiniz. İnsanının sıcaklığıyla karşılanır, büyülü atmosferiyle uğurlanırsınız. Tarsus, yolu düşen herkesin hayran kaldığı çok renkli kültür diyarı. Bu toprakların gücüne güç katıyoruz. Burası Tarsus. Pek çok medeniyete kucak açmış, içinde inanç kültürleri barındırmış, tarihi, kültürü ve insanı ile yaşamaktan zevk aldığımız medeniyet toprakları. Burası Hazreti Danyal'ın bereket getirdiği, Eshab-ı Kehf'in huzur verdiği, Saint Paul'un inancının yeşerdiği yer. Yaylalarında huzur, gürül gürül akan sularında hayat bulduğumuz, lezzetleriyle tadına doyamadığımız kültür diyarı. Burası ticaretin doğduğu yer. Dünyanın ilk ticaret yolunun var olduğu, bugünse 1 milyon dönümlük arazisiyle sanayiye ham madde sağlayan bereketli topraklar.
Burası Tarsus. Türkiye'de ilk elektrik enerjisinin üretildiği, ilk iplik fabrikasının açıldığı, dünyanın ilk kanalizasyonu ile medeniyete öncülük eden kent. Organize sanayisi ve Orta Doğu'nun en büyük limanına olan yakınlığı ile ticaretin geleceğe ışık tuttuğu yer. Burası Tarsus. Zenginliğine, tarihine, medeniyetine doyamadığımız yer. Türkiye'nin en önemli okul ve üniversitelerinin konuşlandığı, eğitim alanında başarılar yakaladığı yer. 1879 yılında kurulan Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası, bu toprakların bereketini sürdürmek, refah seviyesini yükseltmek, sanayinin çarkını daha hızlı döndürmek için kuruldu. Geçmişten günümüze gelen bu değerlerin daha da güçlenmesini sağlamak, bereket fışkıran bu toprakları zenginleştirmek, ülkenin ve bölgenin ekonomisine güç katmak için var oldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin 5 yıldızlı oda unvanını alan Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası, kurulduğu günden bu yana 2500 üyeye ulaşmış, yenilikçi ve sürdürülebilir iş anlayışı ile sektöre ışık tutuyor. Sektörün gelişimi için araştırma geliştirme projelerini hayata geçirirken, ekonomik ve kırsal kalkınma için de Tarsus'un ve bölgenin ilerlemesinde önemli bir rol oynuyor. Üyelerine katma değer sağlayan bir anlayış ile sektöre nitelikli iş gücü kazandırmak için eğitimler düzenliyor. Geleceğin inşa edilmesi için gençlere girişimcilik konusunda öncülük ediyor. Katıldığı fuarlarda Tarsus'u ve Tarsus'un ticari hayatını en güzel şekilde yansıtan, yeni bilgi ve gelişmelerle üyelerine vizyonel bir kapı aralayan Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası, Tarsus'un gücüne güç katıyor.
Hayata geçecek Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi, Yenice Lojistik Merkezi ve Çukurova Havalimanı ile geleceğin güçlü bölgesi olmaya aday. Bu güçlü toprakların gücüne güç katan, genlerindeki başarı tohumlarıyla sektörü büyüten, memleket aşkıyla çalışan Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası, Tarsus'u geleceğe hazırlama yolunda emin adımlarla ilerliyor. Çünkü bizim gücümüz kültürümüzdeki zenginlikte, tarihimizdeki hikayede ve topraklarımızdaki berekette saklı.